Zeki Müren sesiyle kalplere dokunan, zarafetiyle gönüllerde yer eden bir sanatçıydı. Ama onu özel kılan sadece sesi değil, kalbindeki vatan sevgisiydi. Ve o sevgi bir gün sahneden değil, tarihin kalbinden yankılandı. 1950'lerin sonunda Çanakkale Şehitler Abidesi'nin inşaatı parasızlık yüzünden durma noktasına gelmişti. Bu yüzden ülke genelinde bir yardım kampanyası başlatıldı. Tam o sırada dönemin en büyük sanatçılarından biri olan Zeki Müren de bu çağrıya sessiz kalmadı. Denir ki gazinolardaki programlarını iptal edip şehir şehir dolaştı, konserler verdi. Her şarkısında hem sesini hem kazancını bu topraklara adadı. Ve o kutsal abide yeniden yükseldiğinde taşlarının arasında bir sanatçının kalbi de vardı. Bugün o görkemli yapıya baktığınızda sadece taş ve çimento değil, bir milletin vefasını ve büyük bir sanatçının emeğini görürsünüz. Ve ruhu şad olsun. Bu vatanını seven büyük sanatçının asla unutulmaması dileğiyle.